TRT Türk ekranlarındayız. Sevinci konuşalım. Çünkü her bayram bir sevinçtir.
Evet.
Bayrama yaklaşmak bir sevinçtir. Yaşamak bir sevinçtir.
Hı hı.
Hayat sevinci üzerine konuşalım. Bazı insanlar...
Hocam öyle bir girdiniz ki böyle insan hüzünlü duramıyor, yüzü asık duramıyor. Bazı kelimelerin ruhu var herhalde. Sevinci asık suratta konuşamıyor insan.
Değil mi? Değil mi? Sevgi, sevinç, bunlar böyle insan içini de böyle kanatlandıran kelimeler. Bir söz var. Her hal ve şartta hamd ederim, şükrederim diye.
Evet.
Belki oradan başlayalım. Mesela sen bu sözü nasıl anlıyorsun?
Hocam ben şöyle anlıyorum doğrusu. Yaşıyor olmak çok büyük bir nimet. Yaşıyor olmak çok büyük bir lütuf. Bunun farkına varmak lazım zannediyorum. Peygamber Efendimizin güne ilk başlarken duası, öldükten sonra bizi dirilten Allah'a hamdolsun. Yani uyku yarı ölüm gibi bir şeydir ya. İnsan şuurunu kaybediyor, hayatta bir irtibatı kopuyor. Yeniden bedenin değil ruhun, yeniden dünyaya başlıyorsunuz, güne uyanıyorsunuz. Bu o kadar büyük bir nimet ki, o yüzden Peygamber ilk sözü şükrederek başlamak güne. İnsanın böyle bir pozisyon alması hayata karşı, hayatın her saniyesinin kıymetini bilmesi anlamına geliyor. Çünkü her saniyemiz çok özel, her saniyemiz çok güzel ve yaşama sevinci esasında bizde doğuştan olan bir şey bence. Yani bebeklerin güne başladıklarındaki sebepsiz coşkularına, sevinçlerine, neşelerine baktığımızda bunu görüyoruz. Böyle asık suratla güne başlayan bebek yok. Hep böyle bir heyecan.
Şimdi sen bunu söylerken merhum Ayşe Şasa hanımefendinin, kıymetli Ayşe ablamızın anlattığı bir hikaye geldi aklıma. Ayşe Hanım şöyle bir hikaye anlatmıştı. Bir derviş bir belediye otobüsüne biniyor. Yani günümüzde geçen bir hikaye. Bu eski bir derviş hikayesi değil. Yaşanmış bir hikaye. Bakıyor çok mutsuz insanlar. Birisine laf atıyor, iltifat ediyor. Bir çocuğu seviyor, ona uzaktan göz kaş yapıyor, onunla oyun oynuyor. Annesine iltifat ediyor. Bir delikanlı işte ders kitaplarıyla giderken onu konuşmanın içine davet ediyor. Her biriyle bir ünsiyet kuruyor.
Evet.
Bir süre sonra, o da Ayşe Hanım anlatmış, otobüsteki insanlar birbiriyle konuşmaya başlıyorlar.
Çünkü bir sıcaklık oluşuyor.
Evet, bulaştı neşe.
Evet, o neşe, o yaşama sevinci bir insandan diğerine bulaştı.
Evet, bulaşır.
Bir şey daha, bir misal daha vereceğim. Çok yıllar evvel, o sahneyi hiç unutmuyorum. Belki 30 sene olmuştur. Arabamızla gidiyoruz. Bizim arabanın arkasında küçük oğlumuz var. O zaman küçük, şimdi büyük tabii. Yolda giderken belediye otobüsünde yaşlı bir neneye gözü takıldı. Nene de çok böyle üzüntülü gidiyor, yorgun gidiyor.
Yorgun, üzgün,
Ona gülücükler atmaya başladı. Onunla oynamak istiyor. Onunla göz teması kuruyor. Neyse nene de onunla göz teması kurdu. Ona uzaktan camdan şey yapıyor. Biz de hiç bakmıyoruz ki, fark ediyoruz ama hiç bakmıyoruz.
rahatsız olmasın diye.
Rahatsız olmasın diye. Fakat çocuk nasıl eğleniyor? Fakat aynadan da öbür tarafa bakıyorum. Hanım ablamız da muazzam bir şekilde hayattan keyif alıyor. O sırada o çocukla kurduğu ilişkiden.
Ya.
İşte insan ilişkisinde böyle onarıcı bir taraf var.
Evet.
Hayat çok besleyici bir şey. Yeter ki biz doğru yerlerden beslenmeyi bilelim. İşte hayat sevinci bu. Besleneceğimiz kaynakların, pınarların yanı başında durabilmek veya üzerinde oturduğumuz hazinenin kıymetini bilebilmek.
Peki hocam ben tam tersten bir soru sorabilir miyim? Şimdi yaşama sevinci bulaşıyor. Yaşama sevinçsizliği de bulaşıyor mu?
Bence bulaşıyor, evet. Yani kötü konuştuğumuzda, her şeyi kötü tasvir ettiğimizde, olan bitenin içinde hiçbir ümit ışığı tarif etmediğimizde o da bizi aşağı çeken bir şey.
Evet.
Meşhur bir video vardır. Bir adam dilenmektedir. Bir tane kadın yanından geçer. Aslında hiç kimse onun para kutusuna para atmamaktadır o ana kadar. Görmeyen bir adam dilenmektedir. İşte kadın alır önündeki levhayı, haşır huşur başka bir şeyler yazar ve bırakır. Sonra gelen geçen herkes o adamın para kutusuna para bırakmaya başlar. Akşam üzeri kadın iş çıkışı aynı yerden geçerken adam seslenir, topuklarından tanır. Dur der, yanıma gel, ne yazdım buraya?
Adam kör.
Adam kör, görmüyor. Kadın der ki, sadece senin yazdıklarını başka bir dille yazdım. Adam ilk kendisi isterken, para isterken şöyle demiştir. Körüm, bana yardım edin. Kadınsa onu şöyle değiştirmiştir. Bugün çok güzel bir gün ve ben onu göremiyorum. Şimdi bakın birincisinde ikincisinde ne var? Bir empati sıçraması var.
Tabii.
İnsanları anlamaya davet ediyor. Ben güzel bir günü görebiliyorum ama o göremiyor.
Evet.
Demek ki ona yardım etmem gerekir.
Evet. Ve belki elindekinin kıymetini bilmesine de yardımcı oluyor.
Tabii. Yani bazen bazı şeyleri İfade etme biçimlerimiz bile insanlarda duygu uyandırır.
Evet.
Aynı şeye bakarız. İşte birisi çürümekte olan bir ceset görür, bir tanesi dişlerinin beyazlığını görür.
Evet. O yaşama sevinciyle alakalı bir şey.
Hayat, tabii hayatın içindeki güzelliği görmek ancak hayattan razı olabilmekle, hayatın içindeki o sevinci yakalayabilmekle mümkün. Hayattan razı olmak demek, hayatın bize getirdiği zorluklarla, sıkıntılarla da ondan razı olmak demektir. Çünkü bu sıkıntılar bize bir şey öğretmek için vardır.
Hocam o zaman burada müsaade ederseniz bir şey sormak istiyorum. Sevinç dediğimiz şey hiç derdin, sıkıntının, zorluğun olmadığı pür neşe hali değil.
Evet.
Maxim Gorki'nin çok dikkatimi çeken bir hatırası var. Amerika'ya gitmiş Rus yazar. Amerika'ya gitmiş 1900'lü yılların başında. Diyor ki bu Amerikalılar çok garip insanlar. Eğlenmeden duramıyorlar. O kadar mutsuzlar ki eğlenmeden duramıyorlar. Beni devamlı kaldığım süre boyunca her akşam bir tiyatro, bir sinema, bir yerlere götürdüler. Çünkü kendi kendilerine kalıp mutlu olamıyorlar diyor. Yani sevinç dediğimiz şey devamlı böyle bir pür neşe olmak, hiç derdi tasası olmamak, hep eğlence peşinde olmak, hep eğlenmek demek değil. Bunu da yanlış anlamamak lazım anladığım kadarıyla.
Gamsız yaşamak sevinç demek değil. Sevinç, varlığın içine saklı kederi hissedebildiğimiz gibi varlığın içine saklı coşkuyu da hissedebilmek. Baharda ağaçların yeşillenmesi, kuşların ötüşünü, içimizde çağıldayan baharları, sevdiklerimizle göz göze gelmenin sıcaklığını, bir dostun yanında olabilmenin, ona zor zamanında destek olabilmenin mutluluğunu, coşkusunu, bütün bunları yaşayabilmek demek.
Yani sükunet, sekinet, huzur, coşku hep beraber aynı yerde olabilir.
Ya da hayatın hakkını vermek diyelim. Anın hakkını vermek diyelim. Bizler anın evladı olmaktan bahsederiz. Sufi geleneğinde vaktin evladı olmaktan bahsederiz. Yani içinde yaşadığımız anı derinlemesine hakkını vererek yaşadığımız zaman hayatın sevincine ortak oluruz. Bir de hayattan razı olmaktan bahsettim. Şimdi seninle de müşterek bir dostumuzla bir gün bir yere yetişmeye çalışıyoruz. Ben de bir sıkıntı hasıl oldu. Bir rahatsızlıkla ilgili bir sıkıntı hasıl oldu. Bunaldım, o da gördü bunaldığımı. Sonra bir imkan oldu ve o şey geçti. O geçtikten sonra, o sıkıntı geçtikten sonra da bir neşe hali geldi. O kardeşimiz çok güzel bir söz söyledi.
Hayatın neşesi elemlerin izale olmasındandır. Yani elemler olacak, o elemler izale olduğunda da neşe ve sevinç hali sökün edecek.
Evet. Ben bir şey okumuştum, bir söz okumuştum hocam. Çok etkilenmiştim. Sonra o sözün doğuda da batıda da farklı ifadelerle var olduğunu öğrendim. Diyor ki bütün üzüntüler korkaktır. Kendilerinden daha güçlü bir yaşama sevinci karşısında çekilir giderler diyor.
Çok güzel, çok güzel. Belki yaşama sevinci bizi zorluklarla mücadele etme konusunda da özendiriyor, cesaretlendiriyor. Evet. Çünkü meydana çıkarsan yenilmeyi göze almışsın demektir. Ama meydana çıkmazsan zaten yeniksindir.
Tabii.
Pes etmişsindir.
Tabii.
Ama meydana çıktığın anda bir galibiyet elde etme şansın da vardır. Çehov'un çok tatlı, ironik bir sözü vardır. Der ki, belki size sunacak muhteşem galibiyetlerim yok ama içinden çıkmayı başardığım mağlubiyetlerimle sizi şaşırtabilirim. Yani bir mağlubiyetin içinden sağ salim çıkabilmek,
Evet. Ve yine girebilmek mücadeleye.
yeniden mücadeleye katılabilmek. İşte bu da ancak yaşama sevinciyle olabilecek bir şey.
Tabii, tabii.
Yani bu aslında bir yanda da daha metafizik anlamda düşünürsek hayattan razı olmak, hayatı bize verenden de razı olmaktır. Onun bize sunduğu her halden razı olmaktır. Evet. Onun içindeki bize sunduğu her şeyin bir manası olduğunu, o manayı çözmemiz gerektiğini bilmektir.
Ahmet Hamdi Tanpınar Huzur kitabını yazmış. Demişler ki, siz niye bu kitabın adını Huzur koydunuz? 1955 yılında yapılıyor bu röportaj. Demiş ki, çünkü huzursuzuz. Çünkü her şeyden şüphedeyiz. İnsan kendisiyle barışık değil. Değerler karşısında ve hayat karşısında yeniden düşünmeye mecburuz. Eskisi kadar arkamızda Allah'ı da kuvvetli hissetmiyoruz. Hülasa huzursuzuz diyor. Şimdi her biri bir konuşma konusu olabilecek sözler söylüyor ama sizin bu özellikle Allah'ın yaptığından, takdirinden razı olmamak meselesi Allah'ı arkamızda güçlü hissetmemekle paralel bir şekilde geldi. Çünkü Allah'ı güçlü bir şekilde hisseden insan onun takdirinin mutlaka kendi yararına faydasına olacağını bir şekilde bilmesi, anlaması, kabul etmesi ve bundan mutlu olabilmesi lazım değil mi hocam?
Tabii. Allah'ımız var ne gamımız var diyor.
Ya.
Değil mi eskiler? Veya Allah bes, baki heves diyor.
Baki heves.
Gerçekten belki de ilahi dokunuşu hayatlarımızdan kovmamız, kendi zihinlerimizde o her zaman tabii orada bizi çok ıssız ve tenha bıraktı ve hayat karşısında da kimsesiz bıraktı aslında. Hayatın sevincini yeterince idrak edemeyiş halinde bıraktı. Çünkü sevincin bir parçası da sevgili Mehmet, hayat sevinci Biraz da bize bağışlananı fark etmek ve onun şükrünü ifa edebilmekle ortaya çıkıyor.
Yani sevinç kalbe gelecek ama yetmeyecek, dile de gelecek.
Tabii, dile de gelecek.
Ondan sonra dile gelen şey davranışa dönüşecek ve bulaşacak diğer insanlara.
Tabii.
O derviş hikayesinde olduğu gibi.
Tabii.
O zaman bizim vazifemiz şu mu hocam? Sevinci, üzerimizdeki varlıkları, nimetleri, lütufları fark edeceğiz, bir kalbimizde yaşayacağız. Sonrasında dilimize dökeceğiz. İçimiz dolu dolu şükredeceğiz, bunu ifade edeceğiz. Sonra da mümkün olduğu kadar çok insana bu sevinci, bu neşeyi taşırmaya, bulaştırmaya çalışacağız.
Harika. Yine her seferki gibi harikulade bir şekilde özetlediniz.
Estağfurullah. Öğrendiğimizi anlattık hocam.
Evet. Böylelikle 10 programlık serimizi de tamamlamış olduk. Dilinize, gönlünüze bereket sevgili Mehmet kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
TRT Türk ekranlarında değerli dostlarımızla buluştuk. Ve kalbin derinliklerinden, kalbin hallerinden bir tutamı paylaşmaya gayret ettik. Bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Hayırla kalınız efendim.